Bugün iletişimde devrim yaratan internetin başlangıcına gidiyoruz. İlk e-posta nasıl gönderildi? Şaşırtıcı ama gerçek, bu devrim niteliğindeki olay bin dokuz yüz yetmiş bir yılında gerçekleşti. E-postanın mucidi Amerikalı bilgisayar mühendisi Ray Tomlinson'dı. O zamanlar internetin henüz var olmadığını, onun yerinde ARPANET adı verilen bir ağ sistemi bulunduğunu unutmayalım. ARPANET, A B D Savunma Bakanlığı tarafından üniversiteler ve askeri kurumlar arasında veri paylaşımı amacıyla geliştirilmişti. Ray Tomlinson, o dönem ARPANET üzerinde çalışırken bir fikir geliştirdi. İnsanların farklı bilgisayarlarda birbirlerine mesaj gönderebilmesi. Bu devrimci fikri hayata geçirmek için o zamanın basit ama etkili protokollerini kullanarak e-posta sistemini oluşturdu. Tabii ki bugünkü Gmail veya Outlook kadar karmaşık bir yapı değil ama temel mantığı aynıydı. E-postanın gönderildiği ilk mesaj ise oldukça sıradandı. QWERTY A. Tomlinson, mesajın içeriğinin çok da önemli olmadığını çünkü sistemin çalışıp çalışmadığını test etmek istediğini belirtiyor. Peki nasıl bir teknoloji kullanıldı? Tomlinson, o zamanlar bilgisayarlar arasında dosya paylaşımı için kullanılan SendMSG ve C P Net adlı iki yazılımı birleştirerek ilk e-posta yazılımını geliştirdi. Ayrıca bugün hala kullandığımız A and R simgesini de bu sistemin bir parçası olarak hayatımıza soktu. Kullanıcı ismiyle bilgisayar adresini birbirinden ayırmak için bu sembolü seçti. Çünkü o zamanlar at bilgisayar dilinde kullanılmayan nadir bir işaretti. Bu basit adım insanlık tarihinin iletişim anlayışını tamamen değiştirdi. Bugün milyarlarca insanın her gün kullandığı e-postalar iş dünyasından kişisel hayata kadar her alanda devrim yarattı. Ray Tomlinson'un bu yeniliğiyle internet çağının kapıları ardına kadar açılmış oldu. Bu tarihi olayı öğrenmek bize teknolojinin ne kadar hızlı ilerlediğini ve bir fikrin tüm dünyayı nasıl değiştirebileceğini hatırlatıyor. Şimdi bu videoyu beğenip paylaşarak bu önemli anı başkalarına da anlatmayı unutmayın.